Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, evime sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Kolonya da yok ya basar.
İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bacım gil geldi, misafir, Rafet geldi. Oturuyor, çay içiyor, içecek, çekirdek çitlok. Sohbet ediyor arkadaşlar. Sizlerle de paylaşayım dedim. Su içip durma Rafet ne?
Kavurma yedim geldim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Üsbiye Huvat'ın Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerimiz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de soracak olursanız bizler de sizlerin sayesinde çok iyi olmaya çalışıyoruz. Ankara'daki arkadaşlarıma buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum. Üsbiye yengeme de destek verin arkadaşlar. Üsbiye yengemi de izleyin. Bol bol yorum yapın. Like atın. Değerli takipçilerim. Bu onda ben misafir geldim buraya yine. Geçen de buradaydım. Bu onda misafir geldim Üsbiye yengeme. Sadık abi geliyorlarmış. Bana da telefon açtılar.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ben de geleyim sizinle dedim. Şöyle geldik işte arkadaşlar. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? Nerelere gittiniz bu? Neler yaptınız?
Hadi hareket yapsana hareket.
Ne yemekler pişirdiniz? Arkadaşlar afiyet bal şeker olsun yemekleriniz neye? Utanıyorsunuz. Peki konuş gayrı.
Konuşuyorum ya işte daha konuşuyorum.
Ha işte öyle, öyle konuş fıstığı fındığı halıyı yaktığın gibi.
Ne olayım canım kaza geliyorum değil mi? Halı yandıysa. Bu düştü yandı.
Havasında yemeni var mı?
Abi şurada pompalı tüfek oluyor pompalı.
Avrat mı avrat işte elinden ölüyor biz bunun. Halıyı neyi yakıyor? Yakında kanepelere geldi sıra.
Yak yakayım ne var sanki
Pompalı oluyor şu.
Aman Huvat abimi yakma da.
halı bir diye alırım Rafet.
Olur mu ya yakma.
Canım sağ olsun. Haydi evim yansa ne öğreteceğim?
Yakma canım sen de göz göre göre.
Düştü kaza geliyorum değil mi? Kaza.
Fuat abime niye avuçlattın ya ateşi? Kendin avuçlayaydın. İlin oğlu iyi.
Yok lan aman halı yanıyor dediydim.
Niye avuçlattın adama yazık?
Ben buraya gidip getirene kadar ama iyice yandı.
Kovanın kulpu kopmuş.
Halı kullanılmaz mı?
Hı.
O Allah şöyle ortadan kestirsen o Allah çekilir.
Ha işte paspas nem olur şöyle.
He kestir.
Ortadan zaten orta ya kenarları olabilir paspas.
Şöyle uzunlamalı olur.
Kesti Rafet'in çeyizine hediye et.
He?
Gayrı bir şeyler yapacağız.
Kime hediye edeyim?
Ya da dışarılarda.
Rafet'in çeyizine hediye et diyor.
Benim evde. Benim evde halılara oturan da yok. Hem de bastın mı tay tüyüsü pof diyor ayağına.
Ya dışarılardan eser bir şey olmaz.
Kar,
Davette balkondan eser ne olacak
Dışarıda otur.
Rafet karda kaymaz mı?
sanki?
Kayalım üstlerini.
Siniyle kayıyorlar ince avratlar hep. Sininin üstüne oturuyorlar.
Arabanın ardına ne koy?
Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Arabanın ardına ne koy?
Çaylarınızı ne içtiniz mi?
Üçünüz oturun.
Biz daha çay içmedik, içeceğiz arkadaşlar.
Ne?
Halıyı mı götürdün koydun?
Buradan da herkese ayrı ayrı selam ediyorum.
Dönünce
Ankara'ya, İstanbul'a, 81 ile, yurt dışına, yurt içine. Herkese ayrı ayrı selam ediyorum.
Aleykümselam.
Ayşe ablamı bizimkinde sen biliyor.
Akrabam bir de sen konuş. Sen niye oturuyorsun ya?
Söyle de.
O da daha alışacak.
Ne diyeyim, ne konuşayım, daha alışayım da yavaş yavaş ben de açacağım, karar verdim.
Aç sen de aç.
Aç. Sen de aç.
Bana da destek olsunlar.
Evet, buradan arkadaşlar bana da destek olun de.
Ay burada.
Tamam.
<laughs>
Tamam böyle mi konuşulacak benim gibi bir kırışık öyleyse.
Örtün yavrularım, hastanenin morgundan soğuk geliyor. Abo. Aman örtün hele şu kapıyı, örtün kapıyı. Kalkın işte kapıyı.
Kurucuk hava gelsin.
Örtecek kimse yok. Rafet kapıyı.
Hep kaçtılar şu yana. Soba yanmıyorsa hastalar var, şunların sobasını yak.
İnternete bağlamışsın ya.
Yakmıştır o şimdi ya. Yakar o zobayı kendi.
Sizler ne yaptınız, nasılsınız izleyici arkadaşlarım?
Ne bakayım ki internet yok. İnternete giriyor o.
Biz de soracak olursanız kar kış, vallahi şu kar kalksa da iyi iyi gezsek, size iyi iyi yerlerde video çeksek. Kardan kıştan bir yere de gidemeye yok.
Bir yere gidemem, evde durmam da gitsek ne öğreteceğim?
Vallahi.
Nerede?
Her gün bir yerdesin, ben görüyorum seni.
Neredeyim her gün bir yerde iyi.
Ben yalansam diye arkadaşlar hep koruyor. Bir gün pilte yiyorum, bir gün kabak yiyorum.
Filtreyi çaldırdım, yedik orada, kaşıkladık, geçti gitti.
Diyorsun canım işte bir yere gidiliyor illaki. Acık.
Ben de açayım da Rafet abimin arkasına düşeceğim gayrı.
Ana bildim
Düş. Evet arkadaşlar, fıstığı da yiyor, çekirdeği de çitliyor.
İyi Rafetciğim.
Koya diyet yapıyor sayılacak. Bak hele bir balkon yine büyüyor.
Hele küçücük kalmışsın, zayıflamışsın da.
İnneden ipliğe döndük, kapılara da yan girecek yakında.
Aynı benim gibisin aynı.
Seninki maşallah ığralanıyor vallahi, hamur teknesi gibi.
Bacım da hiç selam vermez ya Rabbim Allah.
Benimki eskiden anadan var, seninki sonradan. Seninki takma balkon.
Ay anam kolum ağrıdı.
Bizimki anadan var.
Bol ziyarken kolumu ağrıttılar.
Ne iş gördün de bugün?
Kaydık.
Nerede? Okulun orada.
He.
Suymaya mı gittiniz?
Ne olacak ya Rafet?
Vallahi barnaklarınıza göre bir herif bulmuşsunuz, kafanıza göre barnağınıza takıp oynatıyorsunuz.
Ne olacak ya? Karın tadını çıkarım. Uludağ'a gidiyor, Kayseri Erciyes'e gidiyor. Biz de şurada kaymıştık çok mu?
Onlar ayaklarına şey takıyor da sizin de yemek sinisiyle mi sıyın?
Tamam biz de yemek sinisiyle kayıyor. Eskisinleri götürüyor.
Demirciköy'de anca siniye binerler.
Bir evde kuple naylonu.
Milan gaz kapağı yok mu onun nasıl? O iyi.
Yok onlar. Onlar eskide kaldı yok.
Ne teliziydi anne?
Onlar hep hurdacıya gitti.
Kuspe teliz ama poşeti mi?
Kuple, kuple. Kuple laylonu.
Kuspe poşeti var yeşil.
Ondan da kaydık.
Biz de onunla kaydık.
Onlar da kayıyor.
Ondan da kaydık.
Ben de ta yukarı çıktım. Ta bizim kapıya geliyor.
Sizin bayır iyi, bizim bayır kötü. Bayır yok bizde.
<laughs>
Şeyin oradan mı? İsa eniştegilen.
He.
Oradan
Ta bizim
Abo oradan.
aşağı indik.
kapıya geliyor.
Biz de zıydık.
Çekiyor.
Annem de kaydı.
Sıydın sen de.
İlk gün kaydık.
Gelin arkadaşlar beraber kayalım buralarda.
Gece gece.
Tepsiye de binelim.
Vallahi.
Birimiz poşete, birimiz tepsi, elimize ne geçti?
İngilişik yayla yokuş nenni yavrum, nenni sizin işte. İyi sıyın.
Yorelim yani.
Esas iyi oluyor. Gel. Çocukluğun aklına geliyor.
Vallahi.
İyi. Oraya tırmanıp gidiyorsun. Binip zıyıyorsun, geri geliyorsun yürüyerek. Ne anladın o işten ama sizin gide.
Ya dağa gidip kayanlar tırmanmıyor mu?
Aman giderek git sıymaya neye gidemem, benim işim ne sıymadan neye.
Nasıl iyi oluyor? Şöyle
Yok akıl kuru sevda zıyanlarda hiç akıl yok.
bir de şöyle döndürüyor seni kayarken iyi
Ya.
Onlar televeriyle çıkıyor yukarı, oradan kayıp geliyor.
oluyor.
Vallahi bir iyi oluyor da bizim yerimiz yok.
İmin var ya, İmin miydi o bu yandaki?
He.
O kul dökmüş o tepeye.
İnadına mı?
Kömür şişesi.
He, kaymasınlar diye.
O arabalar kaymasın diye.
O arabalar gitmesin diye.
Araba çıkmıyor oradan zaten.
Ondandır o araba kaymasın diye.
Bir de ölüye cenaze evine geliyorlar o yandan.
Aslında şey, Seyir Tepesi'nin o bayırdan ineceğim şöyle.
Davuldular mı cenazeden?
Yok.
Bugün biz şeylere gittiydik. Orada geldilerdi herhalde.
Yok daha duruyor bak.
Ondan sonra dağılırlar.
Duruyor daha çadır.
Aman çitlemeyeyim diyorum, o süreyim kabartıyor.
Bugün Temiklerin oraya gittim bugün.
Sandık koymorlar ya gayrı.
Var ikisinde de.
Böyle arkadaşlar bizde durumlar.
Kim de iki tane?
Temiklerin orada da o şey var.
Bir yandan sohbet, bir yandan çekirdek.
İsteyen koyduruyor, isteyen koydurmuyor.
Öyle işte Üsbiye yenge.
He öyle.
Abam kızdıycık bana. Bu beni götürmedin Üsbiye'nin oraya gidiyorsun diye de sen telefon açınca her yere dedim yillenme otur evde dedim.
He. Hasta ya ondan yürüyemez.
Arkadaşlar bu ben canlı yayın açamadıydım. Üsbiye yengenin buraya geldim kusura bakmayın.
Burada açsaydım benimkinden konuşurdun azıcık.
Açalım. Aç.
Gayrı videoyu çekelim de.
Tamam videoyu çekin.
Ondan sonra.
Ne açıyoruz?
Canlı yayın.
Canlı yayın. Nurdan girer oradan Yalçın girer.
Ben de girerim açık durur.
Telefonları alabilirsek çocuklardan.
Ha, esas sizin telefonlarda çocuklarda bağımlı. Ben ne uğrayayım? Alıştırmışsınız çocuklara telefonu.
Aynı böyle gittiğim yerde benim çocuk istiyordu. Baba telefon, baba telefon. Gidiverdim o hem kalktı canım sıkıldı Aksaray'a. İçine bir hat aldım bir de telefon 3,5 milyara al oynadım. İster boz ister oyna dedim. Verdim koydum. Hiç istemesinci benimkini. Eve de bir internet bağlattık şu kutudan.
Niye? Niye öyle rahat? Ben de iki telefon mu alayım 3,5'tan 7 milyara?
Sen alma. Fatma'nın gelin bizim kızın da var akrabanın.
Zaten benim telefona hiç vermiyorlar ki.
Benimkini hiç istemez çocuklar.
Evvel gün sen aradın Sadık abi çıktı.
Onda ben şimdi işte kafaları kim eserse onu
Ben Sadık abi evde olmaz diye seni aradıydım.
Hiç vermiyorlar vallahi.
illa alacaklar.
Seninkileri öyle de hani benimkiler istemezdi.
Ya ben orasını hallettik gayrı da.
O karşıda da var benim çocuklar. Üç tane bastane örttüm.
Talha'yla Zümra istemezdi benimkiler.
Şekerini dokanmıyor mu da çitleyip duruyorsun?
Sobayı yakmamış mı?
Rahmetli Gümüşnenem gibi.
Benim şeker akıllı.
Yapsa daha tutmamış.
Ben bakıyorum, sen çekmişsin onu.
Yeni tutuyor.
İnci kızarır. Hemen çabuk yanar ora.
Nerede irileri var onları seçmiştim.
Benim şeker akıllı şeker.
Ne zaman kız daha çitlediğin ne çok kız.
Akşamına durulmaz oluyor. Saat 12'ye kadar.
Tamam ben istiyorum işte.
Ondan sonra başlıyor.
Seninki çitlediğin aşağı mı?
Ahan çık arkana gidelim
Seni tabak.
Ben küçüklerim.
üşümeye. Diyorum akşam onlara.
Vallahi adam boşta kalan taraf adamın donuyor zaten.
Giderek tünel dolu sende de.
Akşam diyorum onlara.
Bunlar diye çitliyor çitliyor bak hele gelinine.
Allah üstünüzü neyini yiyorsun diyorum.
Bana da günahda çitlemişsin diye.
Nazar demem demedim.
Daha şey, günahlı şekeri yükseltmez ki ne orada?
Nerede büyükler var onu çitliyorum.
Ne olur ya
Kolesterolü yükselir.
Kolesterol
Yağ.
dengeleştirir mi?
Yağlı kolesterole zararlı. Şekeri geçmez.
Arabaya bindim de gitmiyor tekerde. Demirci koyulayım yolları çok uzak çeker. Lafları bu işte.
Vay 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 vay.
Niye gidiyorsun?
O değil mi rahat?
Ben mi?
Çay demlemeye mi?
Yo Ayşe demler çayı niye ben demleyeyim kız varken evde?
Ha, koca kız var ya.
Bunlarla donda suyu nereden doluyorsun ya?
Aşağı çeşme akıyor.
Dibini dibini şu işçiklerden bir de valla kuvayla da düşen depe takla olun.
Ne olayım Rafet, yapacak bir şey yok, dondu.
Şu paçanı da içinden çıkar.
Olsun ne olacak sanki. Paçadan ne?
Ava mı gideceksin Osmancığa ördek vurmaya?
Batıyor illerde, süründü mü hoşlanmam o zaman da batıyor. En iyisi mi paçanın içine koy, batmasın.
Paçalı güvencir gibi.
Yok böyle iyi.
İyi aman öyle olsun yengem.
He. Rafet öyle işte, ne öreyim.
Vallahi ben de iyiyim.
Annen direndi mi ince?
Ne arasın?
Babam?
Aynı yağsız kapı bir de gıcır doğurlar. Yağlandılar mı iyi. Yağı dökeceğin hiç durmadan tepeden.
Ne olsun lan hastaysa? Hep hastayız bak.
Yarın
Bir aydır atlatamadım daha. Öksürük var.
Abamı getiriyorum. Abamla gittik. Pazar günü akşam. Hastanede yattık. Pazar yattık. Pazartesi diyalize gittik. Geri geldik oradan salı günü hastanede yattık. Çarşamba günü diyalize girdik. Ondan sonra eve geldik çarşamba günü. Cuma günü geri gittik. Bu sefer de babam. Babamı getirdim. Götürüyorum. İnova'ya götürdüm, Gülağaç'a götürdüm, Aksaray'a götürdüm, Aksaray Hastanesi'ne götürdüm.
onun nesi var?
Şekeri yükselmiş, bilememişsin şekeri varmış adamda.
Şeker. Hı.
Biz bilemedik, insülinine neye bağladılar ince. İnsülini ne kullanıyor?
Ben de salı gün gideceğim.
Nereye?
Hastaneye.
Dahiliyeye mi?
Yo sonuç alacağım, MR sonucu. Bakalım ne diyecekler koluma.
Ha şöyle kalkmıyor diyor mu?
Kalkmıyor.
Ağzına kartal diye diye hastalattılar.
Kimi? Ha.
Babama mı? Ne kartal diye.
Ya dinle gideceğim o gün.
Kartal dillere.
Tatilmiş ikinci bir mesaja kadar okullar.
Sabah okul mu?
Okullar mı? Açılmayacak mıymış? 15 tatilden sonra mı?
Onu bilmiyorum. Sadık'ınki normalde yarın
Sadık'ınki.
Ha, açılacağı da doğru.
açılacaktı.
O nereye gidiyor da?
Ama soğukta nasıl gitsin sıpalar kız?
Kreşe.
Nereye? Şu loçiye mi?
Şura.
Şura mı?
Bursa.
He. Bursa şurada.
Bursa şurada Bursa. Rafet de orayı işaret ediyor zaten.
Kız oraya diyorum şu kursu.
He.
Şeyin oğlu da oraya gidiyormuş ya, geçen ben almaya gittim.
Geçen ne şimdi arabada müzik söylüyor ya bunu.
Yasin eniştemizin. Berat. Oğuz. Berat dedim.
Müziğe nasıl koşularak geliyor? Aynı onun dediği gibi diyor. O da diyor ki şeyi ne zaman belleyeceğim bunu iyi ezberlemişsin diyor.
Surey mi?
Evet.
Bitirdi mi yemek duasını?
Bitirmedi mi?
Hı. Esma ile Hüsna mı?
Esma Hüsna.
Esma ile Hüsna. Hüsna var ya şeyin isimlerini bellemeye çalışıyor.
Dün annenle miydin? Ne iş gördünüz?
Nasıl belleyecek?
Öyle gittim oturmaya.
Ben de oturuyorum ki.
Bakayım ben ne ördü ne yaptı diye.
Ha, iyi gitmişsin.
Özledim de.
Baban Antalya'da mıydı?
He.
Yalan söyle. Ne zaman Antalya'ya gitti git onun işi gücü yalan.
Antalya'daydı. Bir gün kaldı.
O Paşa'nın orada oturur.
Tatil yaptı geldi.
Paşa'nın orası Antalya zaten. Antalya sahili sıcak ya orası.
He.
Akşam evdeydi daha.
Bana diyor elmalı şeker var mı? Onu bırak. Pamuk şeker var mı?
Lollipop.
Onu bırak. Antalya'nın neresinden ne portakal istiyorsanız getireyim.
Şu şekilde ayağım.
Uzat uzat hadi hadi.
Evdeydi akşam abi. Oradan yazıyordu Antalya'dayım diye.
Aman Dilan onun lafının zarisi miyim ben zaten biliyorum.
Gel soğuğsa üşün orada.
Nurdan.
Gel Sadık.
Nurdan.
Baba, Fatma senin telefona oyun yüklüyor.
O ne bilsin lan oyun yüklemeyi
Bunları topla.
Yüklüyor.
lan yazık.
Yüklüyor, yüklüyor. Vallahi yüklüyor.
Tamam bir şey olmaz yüklesin.
Evet, bu Kardelen yine de sene yüklemiş de ben de sildim hemen.
Ya bunlar şey bilmiyor.
Ben misafir var deyince sen beni arayınca misafir var deyince Emine var sandım kızımı.
Reklam geliyor ya bası veriyorlar. Biliyorlar.
Emine gitti o gün durmadı. Kardelen durdu mu? Abo gideceğim de gideceğim ben haydi diye. O gün duracaktı o.
O gün yemeğe sürüyordu senin yanında şey dokundu.
Niye?
İzleyicinin biri Kardelen'i soruyordu diyordum, konuşuyordum videoda.
Evet. Alacağım sonra. Niye gönderdin Kardelen diyor.
Buradan bir su getirirler. Hiç çekiyor muyum?
Daha da çekeceğim. Yeter mi?
Kardelen kendi durmadı ki.
Kardelen gideceğim de gideceğim diyor. Ben koyumu özledim diyor.
Ya başka zaman da hevesli burada durur.
Kimse çıkamadı ya kardan dışarı.
O sandı, o sandı buradan.
Hmm.
Parka gidemedi.
Basıyor.
Kimsenin yanına gidemedi. Kaç dakika?
On.
Neye? Vallahi.
Öteki de var ya.
Neyse arkadaşlar biz sohbetimizi edelim daha çayımızı da içelim. Sizleri de fazla tutmayalım.
Yormayalım.
Bugünkü videoma da son veriyorum arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bol bol.
Neyse arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar.
Ay, hayır.
Üsbiye Fuat'ın Hayatı kanalına da destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Güzel Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
İyi akşamlar hepinize arkadaşlar.
İyi akşamlar hepinize.
Anca mı sesin çıktı iyi akşamlar diye sonlandırdın. İyi iyi bir konuşaydın. Ne oluyorsunuz arkadaşlar diye.
Az solistler sonra çıkar.
Ben diyemem.
Niye diyeyim o? Utanıyor mu? Geçen var
Yani.
Yeter o kadar.
Ne?
Çakçının karısıyla gitti. Kapatma kız dur. Geçen çakçının karısıyla bir yere gittik. Tamam çekineyim dedi. Çek dedi.
Evet.
Çekiniyor normalde. Allah'tan çek konuşamıyor. Şöyle diyor. Kız açacaksın ya kavan kaldır da bu görsünler.
Kız bu Hatice'nin oraya ben gidince de mi bana da mı konuşmayacak bu Hatice?
Konuşur açacak sana canım. Gelin diyordu bir gün.
Bana konuşur da arkadaşım. Ben gideceğim ona da daha denk gelemedim.
Bu onu aradım da. Bu onu aradı konuştum da bu onda şeye gittiler Mukurzaklı'ya.
Haniye sonlandırıyorduk arkadaşlar.
Karnım kalksın da gayrı öyle.
Neyse aydın arkadaşlar iyi akşamlar hepinize.
Bizim sohbet bitmez arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşürüz. Bol bol yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar.
Like'larınızı atalım.
Like'larınızı bekliyoruz. İyi geceler, iyi akşamlar.
Hoşça kalın.